Evet Serdar Usta. Yeni vincimizi takıyoruz.
Aynen. Daha iki katı hızlı atacak vincimiz.
Ya o sürpriz olacaktı da hadi tamam sen detay ver bakalım madem.
Söyle, şu anda civatalarımız inanılmaz zor sökülüyor yani. Onunla uğraşıyoruz.
Serdar Usta ne yaptın? Arabamı ne hale getirdin?
Tamponu araba takmışlar başkanım.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
O kadar ağır bir tamponum varmış yani. dört kişi mi beş kişi alabildik tamponu.
Evet, ben de vardım beş.
Benim sandalyeye oturtturduk şu anda. Vinci sökeceğiz bakalım burada. Bunun ünitesini yine biz üzerine koyalım bence.
Evet, ünitesi yani şey olsun.
Burada dursun yani. Heh.
E, kontrol edebilelim üniteyi.
Aynen, müdahale edebilelim istediğimiz zaman. İçeride çok sıcağa maruz kalır bu ünite burada.
Aynen.
Motor kısmına takarsak.
Ya hem de mesela arkadaşlar vinçlerde mesela şu ince şase kablosu çok önemli. Ee, ufak bir temassızlık olduğu zaman vincin çalışmamasına sebep oluyor.
Benim damağım kurur.
Bunu bir öncekinde ben buraya koymuştum şu kontrol ünitesini. Bir arazide o bize bayağı bir bela oldu. Sonra tekrar buraya çıkardık. Şimdi o hatayı yapmayacağız. Direkt kendi üzerinde bırakacağız. Doğru mu usta?
Aynen, istediğimiz zaman müdahalede bulunabileceğiz yani.
O zaman devam ediyor muyuz çalışmaya?
Çalışmaya devam.
Canım arabam ne hale geldi ya. Şunların elinde. Allah'ım Allah'ım ya.
Buraya
Arkadaşlar eğer Amerikancıysanız elektrikçinizi de Amerikancı seçmeye çalışın. Yoksa bunlar arazide benim onlara yaptıklarımı şu an arabaya yapıyorlar. Eziyet ediyorlar.
<laughs> O kadar diyorsun ya.
Evet.
Japoncu olarak Amerikan dağıtmaya bayılıyorum.
Evet anca burada.
Ama yeni toplamak istemiyorum tabii yani.
Yani anca burada dağıtırsın. Ben de arazide sizi dağıtırım.
Ya işte o videoları yapıyorsun güzelce ne de bizi de videolarda harcıyorsun tabii başkanım bu arada.
Kestik.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yeni vinç montajımızı yaptık. Ee, Power'ın yeni bir serisi bu. Race model, hızlı bir seridir. Ee, Serdar Usta ile sağ olsun beraber taktık. Şimdi buna sizle beraber e, bir hızlı sarım testi yapacağız. Çünkü vinç gerçekten hızlı bir vinç. yüz on ikiye bir şanzıman oranına sahip. Ee, normal on üç binlik vinçler yaklaşık yüz doksana bir şanzıman oranına sahip. Ee, normal vinçler yaklaşık altı altı buçuk beygir. Bu yedi nokta iki beygirlik ciddi güçlü bir vincimiz. Ee, kendisi on iki binlik ama on iki binlik olmasına rağmen on üç binlik vinçlerden e, çok daha hızlı ve çok daha kuvvetli diyebiliriz. Ha Hasan, şurayı da bir gösterelim. Bu vinçte ilave olarak e, arkadaşlar pnömatik girişimiz var. Bu pnömatik ne işimize yarıyor? Eğer aracımızda bir kompresör varsa bu kompresör sayesinde arazide e, vinci açıp bir yere götürmeye uğraşırken bu şanzımanla, evet aynen öyle, bu şanzımanla uğraşmıyoruz.
Kopilotumuza yardımcı oluyoruz yani.
İçeriden havayı verdiğimiz zaman şanzımanın kolu, yani normalde biz bu hareketi böyle manuel yaptı, yapıyoruz, yapmamız gerekiyor. Biz buna içeriden havayı verdiğimizde otomatik yapıyor. Şanzıman boşa çıkıyor ve kopilot vinci alıp istediği yere götürebiliyor arkadaşlar. Yani bunu e, arazide gerçekten vinci çok aktif kullandığınız zaman istiyorsunuz. Yani çok faydalı bir şey.
Ya ben özellikle çok istiyorum.
Artı, artı evet sen benim iyi kopilotumsun. Sen çok istiyorsun. Artı e, yarış esnasında bu çok ciddi bir zaman kaybı oluyor. Burada uğraşması vesaire hengamesini tamamen kaldırıp atıyorsunuz. Vince bir sarım testi yapalım mı Hasan?
Haydi yapalım abi.
O zaman ben bir çalıştırayım. Arkadaşlar vincimiz e, hem uzaktan kumandalı hem de manuel kumandası mevcut. Olur arazide piliniz biter vesaire, başka bir aksilik olur. Manuel kumandayla da çalıştırabilirsiniz. Vincimizin üzerinde bir kontrol mekanizması var. Buradan e, vinci açık kapalı pozisyona getirebilirsiniz. İşiniz olmadığı zaman buradan vincinizi kapatmanızı da tavsiye ederiz. Şu an vincimiz açık. Hasan istersen buradan çek. Hızlı sarım daha çok belli olacak.
Yaklaşık normal vinçlere göre
İki kat hızlı.
yüzde elli daha hızlı sarım yapıyor arkadaşlar. Hasan hazır mıyız? Çalıştırıyorum.
Hazırım.
Şanzımanı istersen dur ben yapayım. Bak işte mesela şanzıman burada bile başımıza. Evet. Başlıyoruz Hasan.
Başla abi.
Valla gördüğünüz gibi arkadaşlar vinç gerçekten ee, serisindeki vinçlere göre çok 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 hızlı. Zaten bu vinçte e, Power Winch'te Race serisi diye geçiyor. Ee, bakalım bu sezon çok kullanacağız bunu. Ve çok da memnun kalacağımızı düşünüyoruz.
Zaten Power zaten yeterince kendisini kanıtlamış markaydı.
Evet, ben e, aracımda yaklaşık beş yıldır on iki binlik sentetik kullanıyordum. beş yıl süresince ne arıza verdi? Hiçbir arıza vermedi. Sadece iki kere halatını değiştirdik.
Halat.
Şu anda da arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Öndeki power winch'imiz arızalandığından sökmedik. Arkaya e, takmak için söktük. En kısa zamanda da arkaya güzel bir vinç tablası yaptıktan sonra çelik tamponumuzun içine e, vincimizi takacağız. Dediğim gibi arkadaşlar efsane bir ürün. Hep beraber kullanacağız, göreceğiz diyoruz. Videoyu burada kapatıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.